Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün kripto paralarda yaşanan son gelişmeyi inceliyor olacağız. Kısa bir bayram arası verdik videolara ve şimdi tekrardan güncel videolara devam ediyoruz. Abone ol butonuna tıklayarak son videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz ilk olarak Bitcoin tarafını incelemeden önce geçmişteki hareketleri bir anlayalım. Bu hafta hani biz yokken bayram tatillerindeyken neler gerçekleşti piyasada, birazcık bunu inceleyelim. Çok bir gelişme, çok bir hareketlilik olmadı arkadaşlar. Fiyatlanma tahmin ettiğimiz gibi 28.700'ü kırdıktan sonra 30.000 bölgesinde de kalıcılık sağlamayı en azından şimdilik başarmış gibi görünüyor. Bu bantta şurada görmüş olduğunuz maviyle çizili takoz bölgesini oluşturdu arkadaşlar Bitcoin bu geçtiğimiz bir hafta içerisinde. Buradaki takoz bize ne anlatıyor? Üst bölgeden bir düşenimiz, alttan da bir yükselen trendimiz var. Bu bölgelerin kırılımında bir sonraki hareketi beklememiz gerektiğini bize söylüyor. Şu anda tam ortasındayız arkadaşlar. Bunun alt tarafı 30.000'in aşağısında geçiyor. Yani 30.000'de muhtemel bir kırılım 28.700'e kadar bir düşüşe sebebiyet verebilir piyasalarda. Şunu şöyle düzelteyim. 28.700'e kadar burada bir düzeltme görebiliriz. Veya Bitcoin'deki bir sonraki atak hamlesi de 31.000'in yukarı yönlü kırılımında özellikle 33.000'lerdeki direnç bölgesine kadar olabilir. Buradaki şu anda takoz şu anda Bitcoin tarafının konsolidasyon geçirdiğini, yani birazcık dinlenme durumuna geçti arkadaşlar. Hareketini yaptı, sert hareket etti, altcoin'leri ezdi, üzüldük. Altcoin'ler yavaş yavaş toparlanıyor. Ama önümüzdeki süreçlerde Bitcoin tarafında gelecek yeni kırılımlarla birlikte hareketliliğin devam edeceğini ben düşünüyorum. Bir silkeleme karşı sizleri geçtiğimiz en son videoda, yani bayram öncesindeki videoda uyarmıştım. Altcoin'ler tarafında aşağı yönlü şöyle bir silkeleme hareketleri geldi. Bu hareketler sonrasında da hızlı bir şekilde toparlandı oradan. Aslına bakarsanız bu oldukça güzel bir haber. Şöyle bir tabloya baktığınız zaman özellikle böyle Sol gibi, AVAX gibi altcoin'ler veya Ethereum gibi daha büyük altcoin'ler çok hızlı bir şekilde toparlandılar arkadaşlar. Şu anda da güçlü bir harekete aslında bakarsanız hazırlanıyorlar diyebilirim. Ripple tarafında beklenen toparlanma gelmedi. Onun da kısa süre içerisinde tekrardan geleceğini düşünüyorum. Şimdilik durum bu şekilde. Onun dışında hacimler fena gitmiyor arkadaşlar. Hafta sonu, yani cumartesi ve pazar günlerinde olmamıza rağmen 13 milyar dolarlık bir Bitcoin hacmi var burada. Bu oldukça güzel. Bitcoin'de yavaş yavaş, bu arada buraya yeni bir özellik eklenmiş. Burada aynı zamanda Fear and Greed Index, yani açgözlülük ve korku endeksini de görüyoruz. Bu da ortalama seviyelerde, tam Bitcoin ortalarda şu anda şurada görmüş olduğunuz bandın ortasında. Buradaki yapı da, yani piyasadaki kullanıcıların algısı da ortada arkadaşlar. Yani şu anda yükseliş yönüne de bakan çok insan var. Düşüş yönüne de bakan, yani buradan direnç yiyeceğimizi düşünen de çok insan var. Şimdi geçtiğimiz günlerde ne oldu? Özellikle tabii biz Türkiye'de tatildeyiz. Yani pek çok yer kapalı. Fakat Amerika tarafında hayat devam ediyor ve orada arkadaşlar şu anda ciddi bir münakaşa söz konusu. Özellikle Biden hükümetiyle ilgili. Burada arkadaşlar Yargıtay tarafı Öğrenci kredilerinden, yani bizdeki gibi düşünmeyin bunu arkadaşlar, Türkiye'deki gibi. Türkiye'de öğrenci kredileri çok çok ucuz oluyor ve devlet okulları şansı diye bir şey var Türkiye'de. Pek çok insan eğitim ücreti olarak üniversitede para ödemiyor. Ama Amerika'da daha farklı durumlar. Orada neredeyse her üniversiteye girdiğinizde para ödüyorsunuz yıllık bazda. Bunlar da genellikle devletler tarafından sizlere borç veriliyor. Bu borçlar da siz mezun olduktan sonra, iş bulduktan sonra kademeli olarak planlı bir şekilde ödeniyor. İnsanlar onlarca yıl, 15 yıl boyunca bu borçları ödediklerini ben biliyorum. Ciddi bir krediden söz ediyoruz. Buradaki para oldukça büyük. Şöyle bir habere göz attım. Burada net bir şekilde ne kadarlık bir para olduğunu ben bulamadım. Yorumlar kısmında bilen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Burada ortalama olarak 200 bin, 250 bin dolar civarında bir borç durumundan söz ediliyor. Özellikle işte bir hanede iki kişi varsa bunun üzerinden bir ortalama almışlar. Yani 100 bin dolar neredeyse kişi başı bir öğrencinin kredi borcu birikiyor 4 yıl içerisinde. Peki durum ne burada? Şu anda arkadaşlar şunu durduralım. Yargıtay tarafı bunların affedilmesi, hani af çıkıyor ya Türkiye'de de bazen memnun olmuyoruz. Fakat bu tarafta Amerika tarafında buradaki öğrencilerin kredilerinin aslında affedilmesi yönünde bir Yargıtay tarafından Biden hükümetine bir karşılıkta bulunuldu. Bu durumda piyasada böyle bir şok etkisi yaptı. Çünkü buradaki af demek piyasaya aynı zamanda para sirkülasyonu anlamına geliyor. Çünkü o kadar borç hükümetlere gitmek yerine borsalara, hisse senetlerine, kripto paralara veya enflasyonu da artırabilecek bir şey. Bu tabii ki şu anda etkisini görmedik ama önümüzdeki birkaç ay boyunca Temmuz ve Ağustos aylarının ben birazcık tehlikeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu enflasyon verilerinin açıklanacağı günler, yani 12 Temmuz'a yaklaştığında detaylı bildireceğim. Bir baz etkisi sebebiyle enflasyonda hafif artış göreceğiz. Bu da piyasalarda bir şok etkisi yaratacak diye düşünüyorum ben. Bunları ayrıntılı değineceğim. Fakat bu affedilen krediler, borçlar, krediler öğrenciler tarafında piyasaya aslında bir yükseliş yönüne bir sinyal oluşturdu. Çünkü oraya gidecek olan para şu anda kriptoya, hisse senetlerine ve benzeri yerlere kaymaya başladı. Tabii şu anda gerçekleşmiş net bir şey yok arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde göreceğiz. Buradaki borç affedilmezse bu tarz durumlarda genellikle piyasa fiyatladığı yere tekrardan geri fiyatlıyor. Yani Nasdaq tarafındaki 15.100'e çıkan bu hareket tekrar 14.600'lere gerileyebilir. Bu da aslında Bitcoin tarafında da 30.000'lerin, 29.000'lerin alt bölgelerinin biraz daha tekrar test edilmesi şansı doğdurabilir. Buna dikkat edeceğiz. Buradaki yapıyı güzel bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Kayıtta bir sıkıntı yoktur. Umarım yorumlar kısmında da ses ve görüntü ile ilgili bana geri bildirimde bulunursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda farklı bir yerdeyim, yaşadığım yerde değilim. Bu sebeple laptop üzerinden video kaydediyorum.
Birazcık alışacağız birkaç gün içerisinde. Bunun dışında altcoin tarafında dominans endeksinde güzel bir kırılım gördük. Şimdi bu tabloya da değinmekte fayda var. Negatif şeyler olduğu zaman konuşuyoruz bunları. Fakat pozitif şeyleri de konuşmak gerekiyor. Şimdi dominans endeksinde farkındaysanız burada hareketli ortamın alt bölgesine kırmış kendini dominans endeksi ve şu anda muhtemelen tekrar şöyle bir tepki hareketi alacak ve devamında düşüşe devam edecek. Çünkü burada görülen şey negatif yönlü momentum kazandı. Yani düşüş yönüne momentum kazandı. Bu da dominans endeksinin düşmesi ne anlama geliyor? Altcoin'lere para akışı anlamına geliyor. Bitcoin sabit kaldığı takdirde. Bitcoin düşmez, 30-31 arasındaki bölgede yataylığına devam ederse, yani şu görmüş olduğunuz hareket biraz daha uzar ve dominans endeksi çekilirse altcoin'lerde güzel bir rahatlama rallisi görme potansiyelimiz var. Bunu lütfen akıllarınıza yazın. Uzun süredir bekliyorduk ama söylediğim gibi sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Altcoin'lerde bu beklediğimiz hareketleri kolay kolay vermeyecekler gibi duruyor. Ama eninde sonunda biz altcoin tarafına da ciddi bir para girişini göreceğiz. Hisse senetlerine girdi ciddi bir para. Orada bir boğa rallisine sebebiyet verdi arkadaşlar. Amerika'da özellikle teknoloji hisselerinde burada Apple tarafı 3 trilyon dolarla dünya rekoru kırdı arkadaşlar. Tekrardan o bölgeleri kazanması iyi oldu. Bunun dışında aynı zamanda sonra da Bitcoin'e tabii para akışı geldi. Bunu gördük. Şimdi sıra altcoin'lerde. Altcoin'lerde eninde sonunda girecek para. Bunlar dışında şöyle altcoin'e genel olarak bana soruyorsunuz. Hemen hızlıca bir göz atmak istiyorum. Demirbaşları konuştuk. Avax'tır, Sol'dur, Matic'tir, Ethereum'dur, Ripple'dır. Bunlardaki yapılar olumlu, şu anda pozitif gidiyor pek çoğu. Kırılımlar almaya çalışıyorlar. Direnç bölgesindeler evet ama önlerinde kırılım yapabilecekleri bir şans var şu anda. Pazartesi günü itibariyle bu kırılımları alırlarsa önümüzdeki hafta altcoin'ler için oldukça pozitif geçer arkadaşlar. Bunun dışında bir de daha böyle düşük market değerine sahip altcoin'ler var. İşte bunlar nedir? İşte Metaverse'ler mesela çok düşüşteler. Bunlarda da bir toparlanma hareketi görüyoruz. Mana'ya bakacak olursanız geçtiğimiz günleri hatırlayın. Bitcoin'in 26.000'e tırmanışlarında Mana nasıl bir görüntü çiziyorsa aynı görüntüyü çiziyor arkadaşlar. Bu beni birazcık umutlandırıyor. Burada MA200'ü kırması çok önemli. Bu bir momentuma, yükseliş yönüne bir baskıya sebebiyet verecektir. Onun dışında Atom tarafına şöyle bir göz atalım. Atom tarafında henüz bu kırılım gelmemiş direnç bölgesinde. Kısacası altcoin'lerin çoğu dirence geldiler. Şimdi burayı kırıp kırmamaları önündeki kaderi belirleyecek arkadaşlar altcoin'lerin. Önümüzdeki süreçlerin ben Temmuz ayının pozitif geçmesini diliyorum. Çünkü 12 Temmuz'da enflasyon oranları gelecek. Bu enflasyonlarda düşüş gördüğümüz takdirde pozitif hareket Temmuz ayı boyunca devam eder. Fakat benim beklediğim gibi Temmuz veya Ağustos aylarında buradaki enflasyon sayısında bir baz artışı, yıllık periyotta bir baz artışı sebebiyle, baz puan sebebiyle artış gelirse enflasyonda bu piyasalarda birazcık şöyle bir düzeltme oluşturacaktır. Bu düzeltme olarak mı kalacak? Bence düzeltme olarak kalacak arkadaşlar. Ciddi bir ralliye kalktı Nasdaq tarafı. Şuradaki tabloyu görüyorsunuz. Nasdaq rallileri genellikle hep böyle seyreder. Burada bir düzeltme fırsatı piyasaya tekrar insan çekecektir. Tekrardan hareketlilikler görecektir. Ben düşüşleri aslına bakarsanız bir alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz duruma geldiğimizi düşünüyorum. Son olarak bunu da söyledikten sonra Videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Bu videoda bahsedilen yatırım tavsiyesi değildir. Soru işaretlerinizi yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.